Hangi yöntemin daha efektif olduğu araştırılırken semptomların azalması birinci kriterdi. Yani tedavi sonunda ne kadar var olan semptom sayısında azalma varsa iyileşme o kadar yüksek gibi düşünüldü. Tedavi sonrasında yapılan follow-up'larla, yani takiple ölçülen nüksetme oranlarının düşük olması ise ikinci kriterdi. Yani aslında bakılan bunlardı. Totalde yüz on kişinin başvurduğu bu çalışmada biraz sonra bahsedeceğim kriterler doğrultusunda hastalar elendi. Ve on sekiz ile altmış beş yaş aralığında diyebileceğimiz kırk bir depresyon tanısı almış kişi seçildi. Bu kırk bir katılımcıdan on dokuz kişi kognitif terapi tedavisi alırken yirmi iki kişi farmakoterapi tedavisi aldı. Burada amaç, e, karşılaştırmak olduğu için ilaç tedavisi gören hastalara kognitif terapi uygulanmadı. Kognitif terapi gören hastalar ilaç tedavisiyle asla desteklenmedi. <clears throat> Dahil edilme ve dahil edilmeme kriterlerine göre seçilen bir not görüyorum. Kısaca bu da şu demek: çalışmanın sonucunu taraflı şekilde etkileme ihtimali düşünülerek spesifik bazı tanısı olan veya yüksek sayıda semptom gösteren hastalara çalışmada bilerek yer verilmedi. Bunlara mesela nelere örnek verebiliriz? E, madde bağımlılığını ya da şizofreniye örnek verebiliriz. Daha başka tabii ki dahil edilmeyen tanılar da var. Okuduğunuzda görebileceksiniz. E, yüksek sayıda semptom gösteren hastalar demiştim konuşmamın başında. O da şu açıdan, hastanın ayakta tedavi edilebilir olması burada önemli. Yani hastane yatışına uygun kişiler elimine edildi. Has-, ayakta tedavi edilen hastalar sadece alındı. E, farmakoterapi için hastanın antidepresan kullanması gerekiyor. Eğer hastada buna teşkil, engel teşkil edecek bir durum söz konusuysa yine o hasta elendi. Çünkü burada, e, hastalar iki gruba rastgele atandığı için şartlar eşit olmalıydı. <clears throat> Tabii dropout olan, yani tedaviyi planlanan şekilde tamamlamayan hastalar da oldu. Bu on dokuz kognitif terapi hastasından sadece bir kişi, yirmi iki farmakoterapi hastasından normalde, e, sekiz hasta tedaviyi çeşitli nedenlerden dolayı yarım bıraktı. E, mesela farmakoterapi alan beş kişi, e, kendi klinisyenleri onlara kalmalarını tavsiye etse de yine de bırakmayı tercih ettiler. E, bu yine farmakoterapi alan yirmi iki kişiden iki kişi ise antidepresanın yan etkilerinden dolayı bırakmak zorunda kaldı.
Genel olarak aradaki farkı zaten gözlemleyebiliyoruz dropout kısmında, tedavi yarım bırakan kişiler konusunda. yirmi iki farmakoterapi alan kişiyi baz aldığımızda iki kişi yan etkilerden dolayı tedaviyi bırakıyor. Yani bu deneysel bir çalışma içerisinde bile yüzde on oranında kişide yan etki oluşabileceğinin bir göstergesi, bu makale bazında konuşuyorum. Bu da her ama her hastada her zaman ilacın işe yarayamayabileceği konusunda önemli bir bulgu. Peki hangi hastalar seçildi? Araştırmacılar hastaları seçerken ya da daha doğrusu elerken hastaların çeşitli ölçeklerde belli puanlar üzerinde almasını kriter saydılar. Ölçme envanterinden kısaca bahsedeyim. <clears throat> Çalışmada ölçme envanteri olarak bu gördüğünüz ölçekler kullanıldı. Ölçme envanteri olarak alanda güvenilirliği tescillenmiş birden fazla sayıda envanter kullanılmış. Bunun sebebi ne olabilir? Makaleye göre yine potansiyel tesadüfleri azaltmak, çalışmayı olabildiğince tarafsız hale getirmek. Aynı zamanda sayıca fazla terapistin çalışmada tedavi uygulaması, yani on dokuz tane kişi kognitif terapi seansı görüyordu. Bir kişi tedavi yarım bıraktı, on sekiz kişi kaldı. on sekiz kişiye de on sekiz farklı terapist atandı. Daha önce de dediğim gibi oluşabilecek potansiyel tesadüfler oran olarak azalsın diye rastgele atama ile kişilere atandı hastalar, terapistlere daha doğrusu. Ee, tedaviye dahil olan klinisyenler dışında bağımsız klinisyenler tarafından iki haftada bir bir değerlendirme yapıldı. Yani bu değerlendirme neyi içerir diyelim? Gelişim süreçlerini ve hastaların nasıl ilerlediklerine dair bir takip süreci diyebiliriz kısaca. Tedavi sonlandıktan sonra nüksetme durumunun ölçülmesi amacıyla sonlandıktan hem üçüncü hem altıncı ay sonra hastalar takip edildi. Hastalar on iki hafta yani üç ay boyunca tedaviye aktif olarak devam ettiler. Kognitif terapi tedavisi gören on dokuz depresyon hastası var. yirmi hafta boyunca yirmişer seans aldı bu hastalar. Peki farmakoterapi tedavisi gören yirmi iki hasta ise e, bu süreç boyunca on ikişer seans aldı ve ilaç olarak da kişinin semptom durumuna göre gramajı e, spesifik olarak ayarlanarak yani yetmiş beş ile iki yüz elli gram aralığında imipramin ilacı verildi. Kısaca imipramin de zaten yaygın olarak depresyon tedavisinde kullanılan bir antidepresan. Biraz sonuçlardan bahsetmek istiyorum. Hem kognitif terapi hem farmakoterapi tedavisi gören hastaların bütününde anksiyete ve depresyon semptomlarında önemli ölçüde azalma gözlemlendi.
Ki bu çok önemli bir bulgu. Tedavi gören hastaların hepsinde iyileşmeyi gözlemlediğimize dair. Fakat asıl iki tedavinin kıyaslanması amaçlanıyordu ve gözle görülür bir fark aslında ortaya da çıktı. Kognitif terapi tedavisi gören hastalarda farmakoterapi grubundaki katılımcılara kıyasladığımızda önemli derecede daha fazla semptomun azaldığını görüyoruz. Daha çok iyileşme de diyebiliriz diğer bir isimle. Burada bilimsel rakamlar eşliğinde de konuşmak gerekirse başlangıçta e, kognitif terapi alan grubun ortalama semptom puanı otuz nokta yirmi sekiz. Tedavinin sonunda, bu yirmi haftanın sonunda e, üç nokta beş nokta doksan dörde kadar geriledi. İlaç tedavisi gören hastalarda ölçülen semptom ortalaması daha tedaviye başlamadan otuz yetmiş dokuzdu. Ancak on üçe kadar gerileme ölçülebildi tedavi bitiminde. Burada puantajları görüyoruz. E, kişinin sıfır ile dokuz arasında bir puantaj sistemin içerisinde olması bize remisyonu, yani hastada semptomların yok olmasını ifade ediyor. Hiç olmamasını, remisyon iyileşme anlamını bu anlamda tanımlıyor, tanımın içine giriyor. on ile on beş kısmı bize iyileşmeyi, eğer hasta on altı ve üstü bir puantaj sistemin içerisindeyse bu da hastanın iyileşmediğinin göstergesi. Burada bakınca çok ciddi bir fark söz konusu. Yani kognitif terapi alan kişilerin neredeyse gördüğünüz gibi yüzde sekseni iyileşme göstermiş. Hatta şöyle de kıyaslayabiliriz. Farmakoterapi tedavisiyle iyileşen hasta sayısının üç katı kadar bir iyileşme de söz konusu diyebiliriz. Ciddi bir oran. Biraz önce dediğim gibi aynen çok net seçi-, şekilde seçiliyor. Makale içerisinde çok çok önemli bulgular var. Tabii ben hepsini bahsedemiyorum. Siz lütfen bu anlamda okuyun. Ee, en başta hatırlarsanız ölçüm kriterlerinden biri için de nüks oranları demiştim. Nüks oranlarının ne kadar az olması kişinin o kadar iyileştiğini gösteriyor. İşte burada iyileşmenin en önemli bileşenlerinden düşük nüks oranından bahsediyor olacağım. Ee, burada da önemli bir bulgu elde ediliyor. Nüks oranlarının farmakoterapi gören hastalarda yüzde altmış sekiz olması kişiye uzun vadede kalıcı daimi tedavi yöntemi öğretmek konusunda farmakoterapinin yeterli olamayabileceğini gösteriyor bize. Ee, yine nüks oranlarının azlığı gördüğünüz üzere farmakoterapide daha yüksek. Bundaki başarı yine kognitif terapinin ilkelerinden birine dayanmakta.
İyi bir terapistin ana hedefi terapiye giden hastanın terminasyondan sonra e, potansiyel olarak zorluklarla baş edebilecek düzeye gelmesidir ve kendi kendine terapist olabilmesini sağlamak aslında. Bu çalışma bağlamında da hasta terapi sürecinde öğrendiği teknikleri, becerileri günlük hayatında ya da deneyimleyebileceği bir takım zorluklara karşı uyarlayabilmeyi öğreniyor. Yani daimi ve kalıcı derken bu bahsettiğim aradaki fark terminasyon sonrasında e, yapılan takip neticesinde görülüyor. Takip verilerine bir geçmek istiyorum burada. Burası da çok önemli bir kısım. Gördüğünüz üzere üçüncü ayda ve altıncı ayda yapılan kontrollerde kognitif terapi ve farmakoterapi grupları arasındaki farkta yine bir değişim gözlemlenmiyor. Yani hem üçüncü ayda hem de altıncı ayda kognitif terapi tedavisi gören hastaların nüks oranları yine düşük, e, iyi olma halleri yine yüksek. E, tabii burada şunu da gözlemliyoruz. İki grupta da iyileşme gerçekleştiğini, tedavi gören iki grupta da iyileşme bir düzeye kadar gerçekleştiğini gözlemleyebiliyoruz. Kognitif terapinin bu başarısının arkasında makalede yazdığı üzere bir sürü sebep var tabii ki. E, açıklayıcı şekilde hepsinden bahsetmiş. Önemli gördüğüm birinden ben de kısaca bahsetmek olursam, bahsedecek olursam, sebeplerden bir tanesi temel kognitif terapinin temel ilkelerinin, Emel Hoca da bugün bahsedecek bundan, spesifik olarak depresyonun temel psikolojik sorunları diye nitelendirebileceğimiz konulara odaklı olması aslında. Bunlardan nasıl örnek verebiliriz? Mesela karamsarlık, kişideki umutsuzluk ya da kişinin kendi öz değerlendirmesini yaparken negatif bir bakış açısı sergilemesi, düşük motivasyonu olması, motor aktivasyonlarında yavaşlama gibi bu konuları baz aldığımızda ya da örnekleri depresyonun temelindeki psikolojik sorunlardan sayabiliriz. E, makale sunumu burada sona eriyor. Tekrar da hatırlatmak isterim. Konuyla alakalı çok öğretici, güzel bilgilerin bulunduğu bir makale. Okumanızı tavsiye ederim. Zaten gönderdiğimiz listede de yer almakta.